Merhabalar. Bu video Office True projesinin final videosu. Office True nedir? Bir iş takip programıdır. Departman analizi, personel analizi, görev analizi. Ee, analizden önce aslında bir görev takibi, bir departman takibi, bir personel takibi aynı zamanda ve bunların e, analizlerini sunan bir web application. Bu projenin geliştirilmesinde üç öğrenci olarak görev aldık. Enes Yıldırım backend kısmında detaylı bir backend gerçekleştirdi. Firebase bağlantımızı ve Firebase işlemlerimizi yine server kısmında Enes Yıldırım gerçekleştirdi. Ve karşılaştığımız yazılımsal problemler, e, tıkandığımız aşamalarda debugging işleminde Enes'le beraber çalıştık. E, Sena Çetinkaya frontend kısmında, tasarım kısmında çalıştı. Analiz sayfası için Ar Ge ve iyileştirme yaptı. E, ve proje raporlamamızı kendisi gerçekleştirdi. Ben Hamza Keleş frontend kısmında, tasarım kısmında Sena ile beraber çalıştım. Backend kısmında yine Enes'le beraber çalıştım. Projenin yol haritası, nereden başlayacağız, nasıl ilerleyeceğiz gibi aşamalarda ben liderlik ettim. Debugging kısmında yine Enes'le beraber çalıştım. Analiz sayfası kısmında da Sena'dan aldığım yönergelere göre e, tasarımını yaptım, kodladım, yapay zeka A P I'sini bağladım. Projenin görev dağılımı bu şekilde. Şimdi projeyi anlatmaya geçiyorum. İlk başta e, giriş sayfasından başlıyorum. Burası bizim ana sayfamız. Daha önce hiç hesap oluşturmadığım bir Google hesabımla giriş yapacağım şimdi. Kayıt ekranını göstermek istiyorum size. Burada eğer bir e, personel olarak giriş yapmak istiyorsam kişisel hesap oluşturuyorum. Eğer bir işverensem iş ortamı oluşturmak için, departmanlarım için, personellerim için işveren hesabı seçiyorum. Buradan bilgilerimi giriyorum. Şimdi bir tane oluşturalım kendimiz. Hamza Keleş. İşletme adı da S Software iki olsun. Kaydet dediğimde işveren bilgileriniz kaydedildi ve yönlendiriliyorsunuz diyor. Firebase'de artık benim için bir alan oluşturdu. Firebase kısmına geliyorum. Burada Firebase ağacımızda Companies içinde işletmelerimiz var. Kurulan işletmeler buraya geliyor. E, videonun devamında detaylı görevler ve analizler göstermek için çok uzun zamandır üzerine veri eklediğimiz bir company var burada. Has Software isminde. Şu anda size hesap oluşturmaya göstermek için bir de Has Software iki oluşturdum. Şimdi bunu biraz önce oluşturdum. Hesap oluştururken ben aynı zamanda Users kısmına ekliyor.
Ve bir de bana company oluşturuyor. Beni company'nin içinde de işveren olarak kaydediyor. Şimdi bir tane departman oluşturayım. Buraya sosyal medya departmanı ismini veriyorum. Resim seç, ekle. Şimdi Firebase'de aynı zamanda bana bir departman verecek. Departmanım buraya geldi. Departmanımın içine girdiğimde ben bir işveren olarak öncelikle departmanıma yönetici eklemem gerekiyor. Personel eklemem gerekiyor. Ama şu anda personel ekle dediğimde hiçbir kullanıcı gelmiyor. Yönetici ekle dediğimde yine hiçbir kullanıcı gelmiyor. Bunun sebebi şu anda işletmemde hiçbir kullanıcının olmaması. Kullanıcı davet et dediğimde personel olarak veya yönetici olarak bir davet yolladım. Şimdi davet attığım, daha önceden hesap oluşturduğum bir Google hesabım. Bununla giriş yapıyorum. Bu hesap daha önce oluşturduğumuz işletmede personel olarak çalışıyor. Ama buraya davet geldi. Bunu kabul ettiğimde aynı zamanda iki işletmede çalışabiliyorum. Şimdi burada tasarım departmanı ve sosyal medya departmanı var. Bunlar bizim işletme hesabı oluşturduğumuz Google hesabındaki veriler. Daha önceden bir hesap oluşturduğum için, işletme hesabı oluşturduğum için beni doğrudan oraya yönlendiriyor giriş yap dediğimde. Burada ben bir işverenim. Burada kullanıcılarımı listeleyebiliyorum. Departmanlarım var aynı zamanda. Departmanların içindeki sadece görevleri inceleyebiliyorum, gözlemleyebiliyorum. Personeller ne durumda, görevler ne durumda gibisinden. Yönetici ekleyebiliyorum departmana veya yönetici kaldırabiliyorum. Personel ekleyebiliyorum ve personel kaldırabiliyorum. Şimdi bir departman yöneticisi gözünden bakalım. Burada da bir başka Google hesabım var. Bununla giriş yapıyorum. Beni kişisel sayfama yönlendiriyor. Burada da yönetici olduğum departmanlar listeleniyor. Mesela örnek gösterme açısından sosyal medya departmanında yöneticiliğimi kaldırayım. Yöneticim kaldırıldı. Sayfayı yenilediğimde gördüğünüz gibi artık sadece tasarım departmanında yöneticiyim. Buradan departmana gidebiliyorum.
Burada eklediğim görevleri silebiliyorum. Güncelleyebiliyorum. Başlanan görevleri güncelleyemiyorum. Hazırlanıyor kısmındaki görevleri güncelleyemiyorum. Hazırlanacak kısmındaki görevleri güncelleyebiliyorum. Bir görev ekleyeyim. iki olsun. Personel seçin diyor. Buradan Hamza Keleş. Tarih belirtiyorum. Bugün öğlen on ikide bitsin. Görev eklendi. Buradan personel olduğum tasarım departmanına gidiyorum. Burada bana eklenen görevi görebiliyorum. Aynı zamanda sadece kendime eklenen görevlerle etkileşime geçebiliyorum. Sena Çetinkaya'ya veya Erwin Smith'e veya diğer personellere eklenen görevlere erişemiyorum. Sadece benim sorumlu olduğum görevleri başlatabiliyorum. Başlattığım zaman da görevde bir started time oluşuyor Firebase alanında. Tamamla dediğimde aynı zamanda bir teslim tarihi oluşuyor. Ve buna göre görevlerin ne kadar sürede tamamlandığını görebiliyoruz. yirmi saatte tamamlanmış bu görev. Şimdi bir departman yöneticisi gözünden bakmaya devam ediyorum. Sayfayı yenileyim. Burada Hamza Keleş'in biraz önce teslim ettiği görev yirmi saatte tamamlanmış. Bunu onaylayabilirim veya revize isteyebilirim. Revize istediğim zaman aynı zamanda Firebase'e görevlerdeki revize sayısını da kaydediyoruz. Burada bir revize count'umuz var. Bu göreve bir kez revize istenmiş. Bunları tutuyoruz ki analiz sayfasında görevlerin ne kadar revizeye uğradığını ve hangi personellerin revizeli görevler yaptığını görebilelim.
Aynı zamanda burada e, Firebase'de revize count'u sıfırdan büyük olan görevlerin üzerinde bir revizeli görev göstergemiz var. Bu da hani bu görev bir revize istenmiş, daha önceden oluşturulmuş, bir kez tamamlanmış, tam olmamış. Hani bunun üzerinden bir zaman geçmiş, bunun biraz daha acelesi var gibisinden ifade etmek için koyduğumuz bir gösterge.
Şimdi yavaştan analiz sayfasına geçelim. Analiz sayfasını işveren hesabından görebiliyorum.
Buradan analiz dediğimde analiz sayfamız geliyor. Bu analiz sayfasında yapay zeka yorum özelliği var ve bu yapay zeka analizi için Gemini A I kullandık.
Burada yöneticiler butonu ve personeller butonu var. İlgili departmanın kullanıcılarını getiriyor bize.
Burada sol tarafta departmanlar arasında en çok görev tamamlayan departman son otuz gün için. Aynı zamanda en hızlı görev tamamlayan personel yine bu tüm departmanlar arasından seçiliyor. Ee, burada bir pasta grafiğimiz var. Bir tane de bar grafiğimiz var. Pasta grafiğimizde burada seçili olan tarihler arasında son yedi günde mesela kaç tane görev hazırlanacak da şu anda, kaç tane görev hazırlanıyor da, kaç tanesi incelemede, kaç tanesi tamamlanmış ve kimlere ait gibisinden burada liste veriyor bana. Son on dört gün diyelim. Burada son on dört gün içerisinde Hamza Keleş üç tane görev tamamlamış, Erwin Smith iki tanesini tamamlamış. Hazırlanacaklar kısmında şu anda Sena Çetinkaya'nın henüz başlamadığı bir görevi, Hamza Keleş'in henüz başlamadığı bir görevi var, Erwin Smith'in henüz başlamadığı iki görevi var. Burada hazırlanıyor kısmında Hamza Keleş bir tane göreve başlamış. İncelemede de Hamza Keleş'in iki tane görevi var, Erwin Smith'in bir tane görevi var. Artık incelemede olan görevler departman yöneticisinin onayına veya revize isteğine kalmış. Burada bekliyor artık. Buradaki görevler departman yöneticisinin sorumluluğunda. Burada bir yorum alayım ben yapay zekadan son on dört gün için. Burada önce bir analiz etti pasta grafiğini. Sonrasında özet yorum ve iyileştirme tavsiyeleri verdi. Tasarım departmanının verimliliğini arttırmak için şu önlemler alınabilir. İnceleme süreçlerinin kısaltılması. İncelemede olan görevlerin oranını azaltmak için yöneticilerin onay süreçlerini hızlandırmaları gerekmektedir. Net ve zamanında geri bildirimler revizyon sayısını azaltmaya yardımcı olur. Bir de son on dört gün için personel görev dağılımında analiz alayım. Burada Hamza Keleş'in en yüksek görev sayısına sahip olduğunu, Erwin Smith'in beş görevi bulunmaktadır. Sena Çetinkaya'nın bir tane görevi var. Gibi gibi görev dağılımı, revizyon oranı, görev durumları, iletişim ve talimatlar. E, işverene burada tavsiye veriyor. Departman yöneticisiyle yapacağı toplantılarda nelere dikkat etmesi gerektiğini söylemesi için. Bir de burada bir haftalık verimlilik analizimiz var. Burada da görevlerin tamamlanma saatleri var. Ortalama, Birinci haftada, bu ayın birinci haftasında tasarım departmanının ortalama görev tamamlama süresi altmış üç saatmiş. İkinci haftada hiç görev yok. Üçüncü haftada da tamamlama süresi ortalama on saatmiş. Bir görevin tamamlanma süresi ortalama. Karşılaştır dediğimde buradan e, tasarım departmanında aslında geçen ay için bir veri yok. Buradan sosyal medya departmanına geçeyim. Burada geçen ayın da verileri var. Burada haftalık verimlilik analizi alayım. Bu ayın, yani Ocak ayının birinci haftasında ortalama görev tamamlama süresi on altı saat. İkinci haftasında on saat. Karşılaştır deyip geçmiş aya geçeyim. Uygula dediğimde bu gelen sütunlarda Aralık ayına ait. Aralık ayının birinci haftasında görev yok. İkinci haftasında var ve ortalama otuz iki saatte tamamlanmış ikinci haftasındaki görevler. Yani bu ay biraz daha hızlıyız. Üçüncü haftasında, dördüncü haftasında yine aynı şekilde. Analiz sayfası da bu şekildeydi.
Genel olarak projenin tanıtımını yaptım. Ee, departman ortamında ne tür kolaylıklar sağlıyor? Ne tür işlevleri var? Bir departmanı hangi açıdan izleyebiliyoruz? Personelleri hangi açıdan analiz edebiliyoruz, yorumlayabiliyoruz? Bunları gösterdim. Projemiz Office True'yu ileride daha iyi yerlerde görmek üzere. Görüşürüz. Hoşça kalın.